Benim fırınımda tam tamına yirmi dakikada hazır olan çayımızın, kahvemizin yanında çok güzel bir ikramlık kıyır kıyır fındıklı kurabiyemiz. Sizlerin de yapmasını tavsiye ederim. Çok çok güzel bir kurabiye. Yapacak olan arkadaşlarıma da kolay gelsin. Bugün sizlerle çok tatlı, çok lezzetli, mükemmel bir fındıklı kurabiye yapacağım. Bu tarifi zannedersem çoğu yerde bulamayacaksınız, bilmediğiniz ve bana bu tarif yıllar yıllar öncesinde yurt dışından ablam tarafından öğretilmişti. Ben de bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi çiğ kabuklu fındığımızı öncelikle şöyle bir makineden geçiriyoruz. Bunu her yerde bulamayabilirsiniz. Ve mutfağımın baş tacıdır. Şimdi fındığımızı çektikten sonra diğer malzemelerimizi de sizlere anlatmış olacağım yapma esnasında, yapım aşamasında. Yani normalde bunu bu şekilde çekiyorum ama kamera kapatmasın diye şöyle yarım çekme işlemi yapıyorum. Normalde böyle değirmen gibi çeviriyorum. Böyle de bir yeteneği var benim kırk ayak rende makinemin. Şimdi fındığımızı çektik. Şimdi tabağımızın içerisine iki yüz elli gram margarini ilave ediyoruz. altı kaşık veya yedi kaşık şekerimizi ilave edeceğiz. Biz biraz şekerli seviyoruz. yedi. yedi kaşık şekerimizi ilave ettikten sonra şöyle el blenderıyla bunu iyice yağla şeker özleşinceye kadar el blenderından geçireceğiz.
Bunu normalde elle de yapabilirsiniz. Aslında çok daha iyi olur. El ısısıyla birlikte bu daha da çabuk e, erime ve köpürme e, olanağı, imkanı sağlamış oluyoruz. Ben biraz daha devam edeceğim. Kıvamımız şu şekilde bir krema kıvamında olacak. Burada dediğim gibi amacımız şekerimizin iyice iyice erimiş, erimiş olması. Ve daha sonra buna üç tane yumurtanın sarısını ilave edeceğim. üç yumurtanın sarısını hamurumuzu malzememizin içine aldım. Beyazlarını da bir kenara ayırdım. Onlar da bizim birazdan işimize yarayacak. Yani unda e, ölçü veremiyorum. Hiçbir zaman da vermedim. Çünkü bu el yordamıyla zaten sizler yapan kişiler bunun kıvamını tahmin edebiliyor. Yağ eridikçe hamurunu biraz daha alıyor çünkü. Çayımızın, kahvemizin yanında çok güzel bir ikramlık oluyor ve malzememiz de çok pratik. Yapımı da zevkli. Hamurumuzun yumuşaklığını gördünüz. Şöyle ele yapışmayan, çok da sert olmayan, çok da yumuşak olmayan bir kıvam elde etmiş olduk. Şimdi bütün malzemelerimi yanıma aldım. Gördüğünüz gibi hamurumuz yumuşak bir hamur ve bunu şöyle yapıyoruz. Yumurtanın akına batırıyoruz. Sonra fındığımıza batırıyoruz ve tepsimize yerleştiriyoruz. Şöyle yapıyoruz.
Bu hamurun boyu büyüklüğünü, küçüklüğünü ama orta bir kıvamda, çok bastırmadan avuç içinizde, çok çok bastırmanıza gerek yok. Şöyle yapmamız yeterli. Yumurta akına batırıp fındığımızla tepsimize yerleştiriyoruz. Tariflerimde herhangi bir aldatmaca kesinlikle yok. Bundan emin olabilirsiniz. Kendi tariflerim veyahut da kendi el yeteneklerim veya yöresel yemeklerimle alakalı bildiğim, öğrendiğim ve gördüğüm şekilde ben tariflerimi yapıyorum ki bu kurabiyem de aynı şekilde. Ee, takriben ben bunu abartısız yirmi beş senelik bir tariftir ve her yaptığımızda da severek yediğim bir tariftir. Bunun çünkü benim sevgili ablam yıllar öncesinde bunu, bu tarifi bana yurt dışından dediğim gibi kendisi yapıp beğendiği için yani tapırların, tapırcıların öğretmiş olduğu bir hamur işi tarifiydi ve ben de oradan istifade ettim, öğrendim. Bu güzel damak tadını da sizlerle paylaşmak istedim. Katlamalı olarak iki yüz elli gram margarinse siz bunu beş yüz gram yapıp bir kat daha veya üç yumurtaysa altı yumurta yapıp bu katlarını çoğaltabilirsiniz. Bir zaten gidebilen malzemeler fazlaca bir malzeme değildi gördüğünüz gibi. Fındığın kabuklu olmasını tercih ediyorum. Kavrulmuş fındık olmamalı. Çünkü bu zaten piştiği zaman kavrulacak. Bu kabuklu fındığın da görüntüsü de piştiği zaman daha güzel bir görsellik vermiş oluyor kurabiyemize. Şu şekilde tepsimize yerleştirdim. Tabii bir iki taneyi mecburen böyle buraya sıkıştırmak zorunda kaldım. Bu kabardığı zaman inşallah e, sorun yaşatmaz. Gördüğünüz gibi bir avuç fındıkla yapmış olduğum bu da arttı. Bunu da bir dahaki muhafaza edeceğim. Bir dahaki kurabiyemde tekrar kullanacağım. Şimdi kurabiyemizi fırına atıyorum. Fırında da yüz seksen derece, yüz seksen iki yüz derecede hafif pembeleşinceye kadar pişireceğim. Çok çok kızartmayacağız. Fındıklı kurabiyemiz hazır.
Benim fırınımda tam tamına yirmi dakikada hazır olan çayımızın, kahvemizin yanında çok güzel bir ikramlık kıyır kıyır fındıklı kurabiyemiz hazır oldu. Şu şekilde önlü arkalı mükemmel bir şekilde kızardı. Sizlerin de yapmasını tavsiye ederim. Çok çok güzel bir kurabiye. Bizlere afiyet olsun. Yapacak olan arkadaşlarıma da kolay gelsin.